Namaz kılmak İslam dininin en temel ibadetlerinden biridir. Bu nedenle namaz hangi neden olursa olsun terk edilip zamanı geçirilmemelidir. Zaten namaz sadece evde, camide ya da mescitte kılınır diye de bir kural yoktur. İsteyen herkes namazı ortamın temiz olması şartıyla her yerde kılabilir. Fakat eğer doğada namaz kılınıyorsa kimi zaman kişiler hayvanların saldırısına uğrayabilirler. Bu gibi durumlarda bazı kişiler namaz kılmaya devam etmektedir. İnsan canına ve sağlığına önem veren bir din olan İslamsa, insanların namaz kılarken ortaya çıkan yılan, akrep ve benzeri zehirli haşereleri öldürmesine izin vermiştir. Çünkü canı korumak dinimizin zorunlu kıldığı şeylerin başında gelmektedir. Bunun yanında kişinin kendi canını tehlikeye atması yasaktır. Bu yüzden insan hangi durumda olursa olsun kendi canını tehlikeye atması yasaktır. Bu yüzden insan hangi durumda olursa olsun kendi canını korumak zorundadır. Aksi halde dinen sorumlu olur. Buradan hareketle namaz kılarken depreme yakalanan, yangın çıkan veya hırsızlığa uğrayan kimse namazını bozup kendini güvenceye almaya çalışmalı. Gerekli önlemleri aldıktan sonra ise namazını kılmaya devam etmelidir. Bu gibi durumlarda namazı bozmak dinen sakıncalı değildir. Bugün de bahsedeceğimiz konu namaz ve o an gerçekleşen tehlikelerle ilgili. İlk olarak namaz kılarken adamın yanına gelen aslandan bahsedeceğiz. Dışarıda namaz kılan adamın yanına vahşi bir aslan yaklaşmış. Böylesi bir durumda adamın namazı bırakacağını düşünüyor olabilirsiniz. Ancak adam namazı bırakmak yerine sakince devam etmiş. Bunun üzerine aslan namaz kılan adamın çevresinde dolaşmaya başlamış. Bir süre dolaştıktan sonra ise orayı terk etmiştir. O esnada orada bulunan diğer kişilerse aslanın korkusundan en yakınlarındaki ağaca tırmanmışlardır. Aslan tehlikesi geçtikten sonra ise namazı biten adama "Sen deli misin? Aslan geldiği halde sen yerinden kıpırdamadın" derler. Adamsa Yüce Allah'ın huzurunda dururken aslandan korkmaktan utandım. Allah'ın huzurundayken onun yarattığı mahluktan korkmaktan haya ettim. Bunun en yüksek derece huşu olduğunu bir düşünün diyerek arkadaşlarına cevap verir. Sıradaki olay Avustralya'da geçiyor. Avustralya'da yaşayan bir grup arkadaş timsahların da bulunduğu gölde balık avına çıkmışlardı. Akşam saatlerinde limana dönen arkadaşlar uyumaya hazırlanırlar. Onlar uyku hazırlığı yaparken yanlarına bir timsah yaklaşır. Hepsi panik yapmıştı. Timsahın saldıracağını düşündüler ve hepsi kaçmaya başladılar. Timsah yaklaştığı halde cesur olan o adam kıpırdamadan namazına devam eder. Muhtemelen biz onun yerinde olsaydık diğerleri gibi korkar ve hemen kaçardık. Fakat o pek çok hayırdan daha kıymetli olan gece namazını kılmaya devam eder. Timsah namaz kılan adamın çevresinde dolaşmaya başlar. Olayı ilginç kılan şey ise timsahın adamı namaz sırasında değil de namazını bitirdikten sonra saldırmasıdır. Namazını bitiren adam namazlığını almak üzere elini uzattığı sırada timsah adama saldırmış ve elini kapmıştır. Timsahtan kurtulan adam oradan kaçmayı başarmıştır ve arkadaşlarının yanına gitmiştir. Arkadaşları adama "Sen deli misin?" diye sorarlar.
Timsah geldiği halde sen yerinden kıpırdamadın derler. O da şöyle cevap verir. Yüce Allah'ın huzurunda dururken bir başkasından korkmaktan utandım. Allah'ın huzurundayken onun yarattığı bir mahluktan korkmaya haya ettim. Bunun ne yüksek derece huşu olduğunu düşünün. Bu gerçek yaşanmış iki olaydan da anlaşılacağı gibi bu dünyada yaşadığımız ya da yaşayacak olduğumuz hiçbir korku Allah korkusuyla eşdeğer olamaz. Bu yüzden insan olarak sadece Allah'tan korkmamız gerektiği söylenir. Merhametli olan Allah'sa kullarına bunu net bir şekilde gösterecektir. Ancak günahkar olanlar için çok şiddetli bir azap olacaktır. Şüphesiz günahkar insan tövbe edip af dilerse bağışlanır. İsyan ve zulmüne devam ederse cezalandırılır.